CİTOMEN'İN kanalından hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Yemek Sepeti'nden indirim kodunu paylaşacağım sizlerle. Ee, yeni kuponlar geldi. altmış T L'lik ürün on liraya düşüyor. Yani elli T L'lik indirimle on liraya alışveriş yapabiliyorsunuz. Önceden biliyorsunuz ki elli T L'lik oluyordu. on lira, yirmi lira oluyordu. Şimdi altmış liralık on lira oluyor. Çok güzel bir kupon gelmiş. İlk siparişi özeldir. Ama ben burada üç dört tane kupon size göstereceğim. Çünkü hem iki tane ilk siparişi özel olan var. Bir tane de ilk siparişi özel olmayan kupon var. Yani ben, e, önceden merhaba kodunu, hoş geldin kuponunu kullananlar biliyorsunuz ki önceden hoş geldin e, alt limitsiz merhaba kuponunu verdiler. sıfır lira alışveriş yaptık onlar. O günleri yapanlar bugün merhaba kodunu kullanamıyor arkadaşlar. Ben size şimdi sırayla göstereceğim. Öncelikle yemek sepetine giriyoruz. Oradan e, şu an bu göstereceğim kupon için bakın görüyorsunuz elli T L indirim uygulanmış. Şu anki kuponu kullanmak için altmış liralık bir ürün eklemeniz gerekiyor. Hemen kaldırıyorum. Ben altmış ikilik yükledim size gö- size göstermek için. Şimdi kupon koduna girdik, girdik diyelim. Bende olmayacak çünkü orada ilk sipariş yazacak. Benimki ilk sipariş olmadığı için e, olmayacak. Bakın Enfes. Hepiniz biliyorsunuz zaten bu Enfes kırkı hemen yine uygulayalım. Bazıları bitmiş diyorlar ama bitmemiş. Bakın yeni kullanıcılar için hala geçerli. Bu Enfes kız Enfes kırk hala var. Şimdi Enfes ellidir. Yeni gelen bu kupon, bugün başlayan kupon Enfes elli uyguladığımızda bakın bu da yeni kullanıcılar için geçerli diyor. Hemen ee, yapalım. Bu sefer son kuponumuz budur arkadaşlar. Merhaba kodu. Bunu da elli lira uyguluyormuş. Önceden kırk lira uyguluyordu. Şimdi elli lira uygulamış. Ee, bunu da değişiklik yapmışlar. Bugün başlamış bir değişiklik ve e, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.